Evet arkadaşlar, ne yaşıyorsunuz? Prenses Zombi'yi ilk bitiren Türk'üm. Galiba, bilmiyorum. <laughs> Yorumlara yazın size. Sizi bitirdiniz mi bilmiyorum ama ben buraya kadar geldim. Olayı bilmiyorum. Ama buraya değil. Floor iki burası. Buraya geçelim hemen hızlıca. Şunu tıklayalım. Evet. Biz gibi. Bakın tekrar Zombot'u yeneceğiz. Çünkü neden olmasın? Ben bir çılgınım. Evet. Böyle bayağı zombilerle uğraştım. En son ben şuradaydım. Burada bayağı zorlandım. Zombot beni hiç zorlamadı. Bu da beni hiç zorlamadı. Vallahi galiba ben pro olduğum için hiç zorlamıyorum. Ve iki tane ay bitkisi var. Oyuna girdik ve hazır mıyız? Hazır mısınız? Pro zombi görün. Aa, gördünüz. Size aşağı alacağım. Burada Mecha Boss yeri var. Burada müzik var ama şarkı telifli olabilir. Hiç risk atmayacağım. Bu ateş şeyleri bize baya önemli. Buz ve sıcak. İkisi de bize baya önemli arkadaşlar. Bunu hiç unutmuyoruz. Hop. Aga direkt ateşi basacağım diyeceğim de. Yok aga. Gidip de kötülük yapmam ben, hayır. Eyvah. Eyvah hayır. Şimdi de yenilemem yani. Oo, alttan da bir tane geliyor. Cesaretli. Oo, baya fazla geliyor. Baya baya. O zaman şöyle buzu koyalım. En azından yavaşlansınlar. Ya koymayacaktım ama. Aa, geldi bizim keltoş. Bakın beyni büyük olan keltoş Hüseyin Abdurrezakan da bu. Ve bunu koyacağız. Evet. Bunu eğer ateş atarsa arkadaşlar direkt şöyle koy. Ama eşyalarımız birazcık artmış. Şunları küçültelim. Bana zaten hiç eşya gelmiyor lan. Oyun bozu. Oo. Oyunun en ama en büyük, yani en güçlü eşya bu bence. Baksana adamın kafasını da kırıyor. Şunu kıracağım. Yine öldüreceğim. Ne kıracağım? Oo, şunu koyalım. Lan ne oluyor kardeş? Şunu buz yapalım mı? Tamam. Gelmesen.
Ama inşallah bizi zorlamaz. O ateş attı. Buz at. Oğlum nasıl lan? O ateş ama nasıl buz atıyor? Sa- Saçma. Oyunun yapımcısı bunu düşünmemiş. Buradan buna sesleniyorum oyunun yapımcısına. Prenses Zombi. Buraları boş bırakacağız arkadaşlar. Bunu hiç unutmuyoruz. Aa geldi. Sen direkt öl ya. Vallahi diyorum. Çok uğraştırıyor beni. Bana vuruyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Öldürün lan bunu. Ha, tamam bravo. Süper mutlu. Hop. Hop. Yine geldi. Bir git be. Ne olur bir sal arkadaş. Ne atıyorum bir sefer de sakın. Evet tamam. Hop ne oldu? Öyle ağlarsın işte. Yallah hadi. Hadi. Kış hadi git. Hadi. Zombot mu neysin? Hadi git. Ya yine şu hırsızlar geldi. Vallahi bıktım be. İlk bunları gördüğüm zaman çıldırdım vallahi diyorum. İnşallah. Aha bizim meka geldi meka. Aa, öl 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 öl. Yavrusunu attı oğlum, ne kadar vicdansız hayvansın lan sen. Çocuk atılır mı? Zararı görüyorum lan o. Hadi vur. Aa, doğru şimdi bu. Hadi. Of son anda. Vallahi diyorum. Oyunu ilk bitiren Türk galiba benim, bilmiyorum ama neyse. Oo daha bir sürü canı var. Ne yapacağız? Aa bak yüzde yüz bir şey fırlatacak. Sen öl ya. Vallahi hiç sevmiyorum. Oyuna başladığımdan beri. Vallahi devam ettiğimde. Ay! Onu atma ya. Sen de öl be. Hop buz fırlat, buz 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 buz. Allah oğlum bu. Ee, neydi lan bunun adı şey işte. Oğlum bu çok güçlü ya. Biz buna karşı var ya hiçbir şey yapamayız beylik. Saldırın, savunun, savunun. Ya sen git be. Ne olur bir git adam. Vallahi diyorum en sev en sevmediğim zombi. Zıp zıp zombi. Ve şu mecha zombi bakın şu. Zaten attı. Araba fırlatma bak. Bir kere onu bulamayanlar var lan. Niye fırlatıyorsun araba araba? Biz bir kaybedeceğiz gibi ama.
Lan öl. Lan. Lan niye ben onu fırlattım? Hayır, hayır, hayır.
Ya Allah
Allah, son saniyede.
Bari.
Tamam bas. Arkadaşım son saniye bak. Ateş. Oh. Ha, öldü. Allah bir de bu geliyor, bu geliyor ya. Lan gidin be, gidin bak. yüz tane buz fırlatıyorum, vallahi sinirlendim be. Ben siz zombi oyunu oynaya vallahi bıktım be. Bırakacağım vallahi diyorum, bırakacağım be. Ne ne yine ne fırlatıyorsun ne? Um, Zeyd son anda müdahale ediyor. Ya tabi tabi. Ben olmasam var ya hepiniz ölecektiniz lan. Öldürün şunu, kafamız rahat. Uy bakın durumumuz az önce kötüydü gördüğünüz gibi. Ama şimdi professional olduk. O şunları yaktık. İlk defa gördüm lan bunları yakabildiğimizi. Ah tamam. Çaldı ama neyse. Ne oldu? Niye A F K lan bu? Roblox mu oynuyoruz kardeşim? Burada Plastic zombi oynuyoruz. Plastic. Vurun beylik, vurun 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 vurun. Oh bir, bir de çok kötü yerden attı ya. Vallahi diyorum bu. Bu boss ezik ya, ezik ezik. Sen daha kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Ezik ne şey. Ne diyorlardı lan bunun adını? Pardon abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demek ki neymiş? Son biten evren ya, ona ne diyorlar diye. Lan öldürün lan şunu. Zıp zıp öldürün, zıp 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 zıp. Oo sonunda sonunda. Sen direkt öl. Merdivenci sen direkt öl. Vallahi diyorum bıktım senden be. Hop. Ben niye böyle oynuyorum? Arkadaşlar bitireceğiz. Bir sürü oyun bitirdik. Daha bir sürü bitiremedik ama. Ateş koya koya vallahi geçiyorum bu oyunu. <laughs> Vallahi diyorum çıldırdım beni ya, çıldırdım.
Fut. Çok güzel öldürdük. Nazar değmesin hop. Buraları savunacağız arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Buraları vallahi savun. Ölün, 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 ölün. Çalacaklar. Tam bir tanesi ölmüş. Tamam. Şu anda bayağı basit şeyler koyuyor. Entity. Entity ne ya? Sanki doğru oynuyoruz yeminle. Aha. Geldi lan bu. Git. Hadi öldürürüz lan bunu da. Niye onu kırdın mesela? Öl hoy bak. Son anda lan. Yani ben görmedim. Görmedik diyor adam, acımıyor acımıyor acımıyor. Acı kardeşim, acı bize vallahi diyorum. Oğlum eskiden ben daha hızlı bitirmiştim lan. Hop. Hadi öldürün şunu. Dur şu anda bayağı stresli oldum. Dur lan beynim karıştı. Dur. Koy. Bunu da buraya koy. Hell yeah. Oh, hayır. Öldürürsün lan. Güveniyorum oğlum sana. Biz o kadar Prenses Zombi bitirdik. Yani oynadık. Seni maalesef öldüreceğim. Kusura bakma. Hop. Oğlum hiç Prenses Zombi'de böyle zorlandığını görmedim lan Prenses Zombi. Hayır bak şimdi gelmedi. Şimdi sırası. Ha tamam şimdi sırası. Hop tamam. Ateş çok basit ya. En kolay bence arkadaşlar ateş. Siz ne? Yorumları yazın. Büyük ihtimalle ben video bayağı keseceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi şimdiden demeyin niye fazla şey yaptın. Ne oluyor lan? Adamın eli kaldı. Eee lan şimdi anladım. Yok tamam. Sen öl. Sen direkt öl. Direkt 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 direkt. Oh tamam.
Hop. Oğlum buradan müdahale ediyor. Sen ne bakıyorsun oğlum? Öldürün. Oh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu şimdi? E, buzumuz yok. Buzumuz yok kardeşim. Sana... Oh! Son anda Zeyd. Oy ağla. Ağla. Hadi ağla. Ağla. Anne beni yendiler diye ağla. Evet arkadaşlar çok güzel şekilde kazandık. Haydi bakayım. Nerede lan o bot? Ağla oğlum. Bu arada baya kolay. Kolay diyorum da oğlum bugün baya zorlandık lan. Vallahi en çok nerede zorlandı biliyorsunuz? Şurada ve bu. Ve arkadaşlar bu. Evet. Da başka zorlandığım bir şey var mıydı? Vallahi bakın haritalarda zorlandım mesela bakın. Şunda iyi zorlamadım tamirci. Mesela başta ben nerede zorlandım biliyorsunuz? Şurada bayağı zorlandım. Biliyorsunuz hatta çekmiştim biliyorsunuz. Ekranı belki de koyarım. Aa, pardon ben göremiyormuşum. Oğlum önüme gelen her şeyi tıklıyorum yeminle ya. Neyse. Oyunu bitirene ilk Türk olma için şefer... şerefine bir like atarsa çok mutlu olurum. Hatta şey siz bu okuyun. Bakın bu canavar ne yapıyor? Siz böyle okuyun. Vallahi sizin için ileride sizinle ne olacak diye vallahi okuyun. Yorumlarda yazın. Yazın. Abi şu zombiyi mesela göster. Abi bunu göster ne bileyim. Bu zombiyi göster. Bunu göster. Yorumlarda yazın. Ben size yardımcı olacağım. Sizi de destekleyeceğim. Oyunu bitirmenize izin vereceğim. Yani arkadaşlar oyunu bitireceksiniz benim sayenizde. Tabii eğer iyi oynarsınız. Neyse abone olun.